Evet aslan oğullarım benim, ne güzel mangal yakıyorlar bak. İkisi de. Analarına geldiler mangal yapma.
Vay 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 vay.
Getir kuzuyu. Getir kuzuyu.
Kuzu mu pişireceksiniz?
Kuzuyu getir.
Getir kuzuyu. Kuzuyu getir. Kuzuyu kes.
He?
Getir kuzuyu.
İncik getir.
Getir kuzuyu oradan.
İncik incik.
Hadi bakalım bu gece neler yiyeceğiz?
Getir kuzuyu.
Kuzu mu, incik mi? Oğullarımın elinden bu gece ziyafet.
İnciyi getir.
Kes kuzuyu gel.
İnciyi getir incik.
Oh mis gibi mangalımız pişiyor. Oğullarımın ellerine sağlık. Zeki oğlumun eline sağlık. Mangalı pişiren Zeki.
Sana yok. Sana yok.
<laughs>
Hatır mı?
Çok güzel oluyor. Misler gibi. Ellerinize sağlık oğlum. Oh, misler on numara.
Ya.
Oğullarımın ellerine sağlık.